Merhaba.
Çocuk koruyucu ailede şiddet görmüş, yeniden kuruma getirdik.
Adın ne senin?
Melek.
Ben de Feride. Burada güvendesin Melek.
Ufacık çocuğa göz göre göre eziyet etmişler. Sırf ev işlerinde kullanmak için okuldan mahrum olmuş. Hakaretler, sözlü fiziksel şiddet.
Komisyon koruyucu aile olmalarını uygun görmüş ama sonradan mı cozutmuşlar? Ee, tutanak sizde miydi?
Komşusu çocuğun şiddet gördüğüne dair gelip size şikayette bulunmuş.
Evet, evet hatırladım. Dilekçe vermişti.
Hatırladınız, ne güzel. Peki dilekçeyi neden işleme koymadınız?
Dilekçeyi yardımcıma vermiştim. Gereken işlemleri o halledecekti. İhmal mi etmiş?
Bunun sorumlusuyla derhal görüşmek istiyorum. Yardımcınızla hemen görüşmek istiyorum.
Güzelim benim. Aç mısın? Sen dinlen biraz. Ben birazdan geleceğim. Birlikte yerleştiririz eşyalarını, tamam mı?
Feride Hanım, o bey sizinle konuşacakmış.
Tamam, geliyorum. Melek, üzülme artık. Hepsi geçti. Güzel kızım benim.
Ah canım. Nasıl kıyıp da vurdular sana. Elleri kırılasıcalar.
Ya siz böyle bir şikayet dilekçesini nasıl ihmal edersiniz?
Beyefendi lütfen düzgün konuşun. Ben asla görevimi ihmal etmem, hele ki böyle bir konuda.
O zaman derhal neden işlemlere başlamadınız? Neyi beklediniz Feride Hanım?
Yahu dilekçe benim elime geçmedi.
Nasıl geçmedi Feride Hanım? Ben kendi ellerimle verdim size dilekçeyi.
Hayır. Hayır vermediniz Neriman Hanım.
Telefonla konuşuyordun. Getirdim bakın Feride Hanım bu çok önemli dedim. Siz de hı hı dediniz konuşmanın arasında. Masaya bıraktım. Yalan mı söylüyorum canım? Aa!
Hayır ama yanlış hatırlıyorsunuz Neriman Hanım. Hiç olur mu öyle şey? Burada olsa ben durur muyum? Hiç çocuğu bırakır mıyım o ortamda?
Masaya bıraktım Feride Hanım.
Neriman Hanım.
Feride Hanım son kez soruyorum. Dilekçeyi aldınız mı, almadınız mı?
Almışım. Neriman Hanım doğru söylüyormuş. Okumadım bile. Aman yarabbim. Nasıl yaptım ben böyle bir şey?
İnsanlık hali. Dalgınlığına geldi herhalde.
Bunu gerekli yerlere bildireceğim. Hakkınızda soruşturma açılacak. İyi günler.
Topla kendini, olan olmuş artık. Hediyeye söyleyeyim de sana bir kahve yapsın ha? Feride artık bizimle uğraşamaz Banu. Ama çok yazık oldu kızcağıza, çok.
Melek. Özür dilerim. Affet beni Melek.
İyi günler Feride Hanım.
Duymadı galiba.